Alamiri bu nasıl tip lan bu? Bana kodumun lavuğu seni. Ne? Amına koydum pezevengi seni.
Var mı? Daha devam edecek mi?
Ben hazır değilim lan.
Aha, sana sormadım diye mi ben?
Dino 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 gel gel gel.
Sen hazır mısın İlkan?
Hazırım.
Ha, tamam. Oha ne kadar güzel bir kadın. Sadece ben mi böyle düşündüm bir anda? Size gelmedi mi bu düşünce?
Evet dostum ya.
Bayağı güzel bence.
Dilim tutuldu.
Fark ettim amına koyayım onu.
Bence çok kötü.
<laughs> Siktir git.
Öyle.
No, bence de çok kötü.
Yok arkadaşlar, yeni yenge falan filan, biz şıp sevdi adam mıyız? Güzele güzel denir ama gönül birine kendini verir. Kafiye yapmaya çalıştım.
Adventure time, come on, grab your friends. We'll go to very distant lands. We'll take the dog and Ben the human. The fun will never end. It's adventure time.
Aa.
Das siktir, çok iyi. Çok iyi.
2.
2.
Hayır.
6. 2.
Hiçbiri de olmuyor.
2.
Hiçbiri dolmaz bunların ya. Hiçbiri dolmaz tam olarak.
<laughs> Bakayım 5. borusunun üstünde boşluk mu var?
Evet.
O mantıkta birinin de olması lazım.
Arkadaşlar ama yani şu mantık var bir de ortada. Ya bir dolmaz, burası kapalı da. Buradan akan su bu bardağın içine akmaz ki 5'in üstünden akan. Yani bitişik olsa ya, ikinin ağzı kapalı kanka,
İki mi?
Ha, doğru.
görmüyor musun?
Aa, orayı görmedim.
Bir şeye bakacağım.
O zaman hiçbiri.
Beşin o ortadaki boruda delik olmasa bir şöyle doğar, üstünden akar borunun, yanlardan taşar biri ama hiçbiri dolmuyor bunda.
Ama ondan önce o zaman 6'ya dolar mantıken. Öyle akacak.
Bu arada tazyikli bir su akmayacağı için 5'in borusunun kenarlarından akanlar da 5'i doldurabilir ama o mantıkla düşünmemek lazım.
Altıya nasıl doluyor oğlum?
Bu sorunun cevabı hiçbiri bence.
Evet.
Bence 6. Bunu az önce izledim.
Belki bu sefer atar İlkan.
Sokamıyor.
3 dolar diyorum, ısrarcıyım demiş birisi. Nasıl doluyor 3 kanka? Bana bir anlatsana. <laughs> Yani şurası kapalı ya mesela hani. Yani nereden 3'e su akışı oluyor? Bunu bana bir anlatabilir misin? Çok rica ediyorum ya. Biri de diyor ki 4 niye dolmuyor? Kankam. Kankam. Kapalı bak, kapalı bak. Görüyor musun burası? Bak açıklık yok. Bak açıklık olunca bak açık oluyor. Bak kapalı. Bu borunun girişi buraya herhangi bir su girişi yok dostum. 3 dolmazsa üst taraf nasıl dolacak? Arkadaşlar bakın burada kapalı bir mekanizma var ya. Hani bu buraya kadar dolabiliyor farkındaysanız. Bak buraya kadar. Bak buraya kadar doluyor. 3 boyutlu mu düşünsek? Ulan 3 boyutlu düşünmemizi istiyor olsa bu resimdeki adam neden bunu açık bıraktı, bunu kapalı bıraktı, bunu kapalı yaptı, bunu açık yaptı? Baba gözünüzü seveyim ya. Siz gerçekten sayısal öğrencisi var mı ya onları söyleyenler arasında? Acil sözele geçin. O az öncekini söyleyen dostlarım sözele geçsin ya.
Ben neymişim abi? Bir dakika. Benim burun burada yok ya. Eşi benzeri yok amına koyayım burnumun ya.
It's a baby.
Efe?
Efendim kanka?
Efe?
Ne?
Sungur 58 ödülüm yok. Silinmiş internetten.
Nasıl yani?
Ayın Pengueni ödülümü lazımdı, fotoğrafı yok. Bulamıyorum şu an.
Geçen sefer ne yazdın da çıktı?
Aynısını yazıyorum, yok şu an.
Dostum, Club Penguin'le beraber fotoğraf da silin.
Yok. Hayır yok ya, yok. Vardı. Bu Blogspot'ta vardı benim ödülüm. Yok. Resim kalkmış, bir şey olmuş.
Dostum belki Club Penguin kapandıktan sonra belki Club...
Chat'te atarlar.
Hayır hayır, Club Penguin'in alakası yok ki onun.
Dostum belki Club Penguin kapandıktan sonra sahibinin blogu oradaki Club Penguin'le ilgili değil miydi? Club Penguin kapandıktan sonra üzülüp o blogu kapatmış olabilir mi o adam?
Tam Club Penguin'le ilgili ama hayır, blog açık işte şu an, ona bakıyorum.
Dostum o zaman bilmiyorum.
Oh no. Will she make it?
Varsa atabilir misiniz bana? Teşekkürler.
Ya.
I hate TikTok.
Do not do these trends.
Ne? Gözleri gördün mü?
Gerçekten çok güzel bir şarkı. Bu şarkı genellikle yazları arabayla böyle güzel havada camları açtıysak arabada bu şarkıyı çalarım abi. Bu şarkı benim vazgeçilmez şarkılarımdan biri.
Ama gözü daha güzel.
Hatta bakıyorum bak.
Modjo Lady.
Şey, Lady Hear Me Tonight şarkının adı da ben başka bir şeye bakıyorum. Eskiden bir tane liste vardı ya, yaz hatıraların mı ne, öyle bir liste yapıyordu. Neydi lan o listenin adı? Spotify'ın bize özel yaptığı.
2020, 2019'da en çok, 2020'de en çok dinlenen.
Hayır amına koyayım ya. Yaz hatıraların mı, yaz anıların mı ne, öyle bir şey işte. Neyse sikerim ya.
Round two.
Ekran tutar mısın?
Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
That boy, that boy, that boy sus. Get the punk, that's a must. I don't trust. Oh cool, okay, oh cool.
You can call me Miku.
上に上がりゃ関係ねえ。
修士院学園。
Ben bunların hiçbirini bilmiyorum neredeyse bu arada. Bayağı az var bildiğim aralarında.
初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright. Boy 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 boy.
Finnies. Hey.
Siktir git, siktir git.
Bir.
Anything past four is a crime. Bence 4'ten sonrası bile değil. 2'den sonrası suçtur yani.
2'den sonrası süt.
Efat yerine biraz seveceğimiz videolar koydum. Keyifli vakitler. Sağ ol dostum, beni anlamışsın.
Aa,
Gerçekten çok güzel gözüküyordu son hali.
alalım mı bundan, yapalım.
Olur. Hadi düzle orayı. And we're down.
And we're down we go, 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 go,
Oh, we're down we go. And we're down we go. Çok iyiydi.
Bu en iyisi. Bu en iyisi.
<laughs> Yeah.
Sese bak. Dişlerim kaşınıyor.
Benim de. Keşke gelip o boya şeyini çevirdiği şeyle dişimi kaşısa.